Evet arkadaşlar, Serpil'in Hobi Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu kelebek tokanın yapımını göstereceğim. Ben pembe kullandım. Kenarlarında böyle mürdüm tonu kullandım. Arkasına da böyle lastik taktım. Şimdi yapımıza geçebiliriz. 2 numara 1.70, 2 numara 2 milim tulip tığ kullanıyorum. Bu da Kartopu'nun koton ipi, pembe tonunda. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. İlk önce zincir bağlamayla başlıyorum. 1 2 3 17 tane zincir çekiyoruz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Şimdi geri dönüp sık iğne yapıyoruz. Her ilmeğe sık iğne. Başa kadar böyle yapalım. Evet, 16 tane sık iğneyi ördük. Şimdi bir tane zincir çekip geri dönüyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da aynı şekilde sık iğne olarak devam ediyoruz. Böyle 16 sıra örelim. Video uzamasın. Böyle 16 sıra sık iğne dönerek her dönüşte bir zincir çekerek örelim. Gelelim. Evet, 16 sık iğnemiz vardı. 16 sık iğneyi böyle 16 sıra ördük. Şimdi ip değişimi yapacağız. Ben böyle mürdüm tonu, bir koyu pembe tonu kullandım. Bunu bu şekilde ip geçireceğiz. Şöyle bir tane sökelim. Şu alttan pembeyi de çektirelim. Bu ipi kesmeyelim. Sonra o ipi yeniden kullanacağız. Şimdi buraya köşeye iki tane sık iğne yapıyoruz. Sonra, pardon, kameranın görüş açısından çıkmışım. Buraya iki tane sık iğne, sonra sıradakine sık iğne.
Sonra buraya sık iğne, buraya, buraya, buraya. Bu şekilde bu sırayı böyle sık iğne yapıyoruz. Anladınız değil mi? Her deliğe buraya komple sık iğne yapıyoruz. Bu köşe bu şekilde olacak. Böyle komple etrafını sık iğne yapıp burada buluşalım. Bu köşelerde de iki tane sık iğne yapacağız. Köşelere geldim mi iki tane. Anlaşıldı umarım. Bu şekilde dönüyoruz. Evet, köşeye geldik. Şimdi tekrar ip değiştiriyoruz. Böyle arkadan bıraktığımız pembe ipi geçiriyoruz. Bir zincir, bir zincir çekip buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra çakma trabzan yapıyoruz. Sonra ikili trabzan yapıyoruz. Yine ikili trabzan. Yine ikili trabzan. Bir tane çakma trabzan. Şimdi sıradakine değil, bir tane atlayıp buraya kaydırma yapıyoruz. Sıradakine de sık iğne yapıyoruz. Yine çakma yapıyoruz. Bir tane çakma, 3 tane ikili trabzan, bir tane çakma, 3 tane ikili. Şimdi yine bir tane çakma ve sıra buradakine değil, buradakine değil, bir tane atlayıp kaydırma yapıyoruz. Yandakine sık iğne yapıyoruz. Ve yine aynı şekilde devam ediyoruz. Çakma, ikili trabzan. Bu şekilde bu sırayı bitiriyoruz.
İkili trabzan. Buraya kaydırma yapıp bu sıramızı bitiriyoruz. 2, 4, 5 tane şeyimiz oldu, çiçeğimiz oldu. Burayı da aynı şekilde sık iğne yaparak devam ettiriyoruz. Öbür köşeye geçebilmek için. Bu köşeyi de aynı şekilde yapıp bitireceğiz. Evet. Yine buraya aynı şekilde gülümüzü yapıyoruz. 2, 3 tane trabzan, bir tane çakma trabzan, birinciye değil ikinciye kaydırma, yan tarafa sık iğne, zincir çekmiyoruz. Bu şekilde burayı da devam ediyoruz. Burayı da sık iğne yapıp bitiriyoruz. Evet, ördük. Köşeleri de ördük. Her tarafını bu şekilde örüyoruz. Şimdi bunu katlıyoruz. İlk şeyini böyle içeri katlıyoruz. Sonra böyle, pardon, bu şekilde katlayabilirsiniz. Bu köşeler içeride kalacak. Şu köşeler içeri bakacak. Şu şekilde. Bunu bu şekilde katladıktan sonra sarıyoruz. Ben bu iple sarmayı tercih ettim. Siz istediğiniz gibi sarabilirsiniz. Böyle birkaç kere sardıktan sonra şöyle bağlayalım. Sıkı bir şekilde.
İpimi de keseyim de. Şimdi bunu bu şekilde bağladıktan sonra lastiğimizi arkasına geçirelim. Kamera karşısında yapmak da zor oluyor, kusura bakmayın. Bu şekilde bu lastik burada kalacak. Lastiği buna bağlamış olacağız. Bu şekilde biraz daha dolayalım. Birkaç kere daha dolayalım. Bağlayalım, keselim. İpleri de buradan kaybedelim. Tokamız bu şekilde kelebek fiyonk toka. Nasıl isterseniz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Çok tatlış oldu. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için.